Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. En son Epsilon'daydık. Epsilon'dan sonra Quoredorm Sigma'ya gittim. Ondan sonra da Lok Rameus PSI'ye gittim. Burada zaten şey yok. Gezegen yok. Asteroidlerden, meteorlardan şeyleri topladım. Gerekli malzemeleri topladım ve sonunda Capital Vessel'ı, bir sonraki seviye Capital Vessel'ı ve o bacağımı kırmadan Hover Vessel'ı yaptım. Bu ikisini yapmak için o kadar çok şey gerekti ki. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Unutmadan önce şurada 4'e atıyorduk değil mi? Mesela etraftan topladığım işte bloklar, armor, silahlar falan filan var ya. Bunları aynen burada fabrikada bir şey yaparken nasıl yapıyorum? Böyle factory diyoruz ya. Buradan aynen alıp atıp içlerindeki malzemeyi kullanabiliyorsunuz. Ben de bu ağzına kadar dolmuş konteynerda 4-2 hepsini atınca zaten şey malzemeleri otomatik olarak çıktı. Bunun malzemeleri otomatik olarak çıktı. Hatta neredeyse bundan iki tane yapacak kadar malzeme çıktı. Öyle diyebilirim. Geri kalanı da bu iki tane ne denir buna? Bölgede topladım. Ondan sonra erittim ve yeni Capital Vessel'ımızı yaptım. Yeni ve dev Capital Vessel'ımız. <laughs> Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bunun içindeki her şeyi bunun içine taşıyacağız. Ondan önce ben şuna bir güç vereyim. Şunu bir içeri sokalım. Bak. Turret'ları özellikle katlanabilir yaptım. Ondan sonra gittim ortaya drill turret'ı koydum. Şaka gibi. Yani buraya girerken zorluk olmasın diye turret'ları katlanabilir yaptım. Ondan sonra drill turret'ı koydum. Hop. Bu ışıkları kapalı mı? Heh. Şöyle. Şuraya yanaştıralım. Tamam. Kapat.
Oh ya. Şöyle güvenli bak ne güzel. Şu şeyi de alalım. Önce araçlarla toplamaya. Bu bölüm komple taşıma olacak. Bundan diğerine. Böyle bir bölüm yapmak istedim. Araç değiştirirken neler yaptığımızı da görün istedim. Bir Capital Vessel'dan başka bir Capital Vessel'a geçmek zaten direkt eski base'den yeni base'e geçmek gibi bir şey. Gibi değil öyle zaten yani. Bunu hop hop hop. Evet. Neredeydi o? Evet. 0.1. Heh. Ki rahat rahat oynatabileyim. Hop, bu da yerleşti. Güzel. Öncelikle buna bir enerji vereceğim ki şey çalışsın. Wi-Fi. Ondan sonra Wi-Fi'dan her şeyi buraya atacağız tek tek. Üzerimde enerji var mı? Çok az ya. Neyse. Bu arada aracın yakınındayken, base, araç her neyse yakınındayken böyle P'ye bastığınızda o aracın menüsünü açabiliyorsunuz. O yüzden %14 yeterli şimdilik. %14'le enerji verdik canavara. Ha, shield kapalı. Yani dedim o da niyesi. Umarım atladığım eksik bir şeyler yoktur ya. Her şey tamdı diye tam biliyorum ama. Şunu kapat. Hı, 3 tane şey var. Harika. Okey. O zaman F4'e basalım. Burada Gunship 2. Önce cephane mi yok? Cephaneyi en son alalım çünkü bu arada saldırma alırız. Etrafta şeyler, arachnoid mi? Böyle dev yaratıklar spawn oluyor bu gezegende.
Garomade gezegenindeyim bu arada. Soğuk bir gezegen. O yüzden de üstümdeki boost'u değiştirmek zorunda kaldım. Böyle duruma göre boost'ları değiştiriyorsunuz zaten. Yani sıcak. Kimisi sıcaktan daha iyi koruyor, kimisi soğuktan. Ore and wood. Onunla başlayalım. Bunların hepsini at. Önce taşlarla. Sonra gelelim buna. Buradaki ne aynen buraya at. Sonra bunun birine gel. Aynen buradaki. Ha, bu zaten boş, tamam. Bu yaptıkça buraya atıyor, tamam. Başka ne var? Fridge. Bunlar çok önemli. Tüm fridge'i al. Ne güzel, bunda iki tane fridge var. Çünkü bu bir tane yetmiyordu zaten eskisindeki. Bu iyi oldu. Ondan sonra 2'de bir şey yok. 3'te bir şey yok. 4. 4'tekiler gereksiz diyebileceğim şeyler. Yani aciliyeti olmayan. Bunda 11'e en son sayı 11, yanlış görmediysem 11'e at. Peki. Başka bir şey var mı? Her şey bu kadar mı? Ore and wood, ammo. Cephane, ammo box. Al hepsini. Container, controller, fridge. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Tamam. Her şeyi aldık. Şimdi gemi o kadar uzun ki. <laughs> Kötü tarafı da bu. Biraz uzun bu gemi. Bayağı bir uzun gemi. Hatta dur bak şeyi göstereceğim. Aralarındaki boyut farkını. Aralarındaki... Ha, bu arada bu base ben yapmadım. Bu burada bak Civ yazıyor. Sivil zaten. Farpoint base'i. İçeri de bakmadım daha yani. O sadece bu base'i gördüm, baktım düşman değil. Onun yanına yanaştım. Ondan sonra işlerimi hallettim. Aradaki boyut farkına bak. Evet, bir de bayağı bir silah falan var. Güzel güzel.
Turret'ler düzgün çalışsın da başka bir şey istemiyorum açıkçası. Araçlar için güvenli bir yer olsun. Bir de turret'ler düzgün çalışsın. Kafi. Tamir kitimiz de var. <laughs> Yani artık araçlarımız hasar görse parçalansa bile sıkıntısız bir şekilde halledebileceğiz. Tamir edebileceğiz. Evet. Şimdi. P. Manage. Buradaki tüm pentax'ı al. Sonra P. Manage. Yönet. Buradaki bütün şeyi al. Nedir onun adı? Oksijeni al. Yakıtı almayacağım şimdi. Önce A hala shield açık. Önce buradaki malzemeleri toplayacağım ki, yani şöyle bir şey var. Sadece çerçevesi kalacak. Sadece çerçeve değil de ne denir ona? Her neyse. Bütün mekanik, elektronik her şeyi alacağım. Ha, şeyler bunlar da dahil tabii ki. Bunun içinde bir şey yok. Bir de bunları kullanmak için almıyorum. Bunları direkt blueprint yaparken falan parçalamak için alıyorum. Topla topla topla. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da. Bunu da al. Bunları da al. Bunda bir şey yok, okey. Bunu da al. Bunu da al. Gemi değiştirmek böyle bir şey işte. Sağ ol. Çok önemli. Burada ne varsa ekstra demir dışında ekstra malzeme verecek ne varsa alıyorum. Oo, benzin. Inventory full. Benzin demişim, yakıt. Gunship. Neydi? 11'de miydi? Evet. Hepsini şu 11'e at. Hepsini değil de şu mekanik parçaları. Fridge. Bunlar da fridge'e.
Ah, fridge doldu bile. O yüzden neyse ki ikinci fridge var. Bunlar da buraya. Yakıt. Bayağı bir yakıt varmış içinde burada. Bu ne? Yakıt tankı düşmüş. <laughs> Oha, kaç canı var ayağın. Şu diyak. Trust. Ne ses o ya? Yemin ediyorum korku filmine dönüyor geceleri şey oyun. Gel bakalım buradan yukarı. Henüz çekirdeği kırmadım. Sebebini söylemiştim daha önce. Çekirdek olduğu sürece bunları geri alabilirim. Çekirdeği kırarsam bunları alamam. Yani parçalanmış şekilde gelir. Eksik parçalanmış şekilde. O yüzden çekirdeği her zaman en sona saklayın. Nice. Zaten sadece bunları şey yapsam, sadece silahları eritsem zaten dünyanın şeyi çıkacak. O burada da thruster'lar var. Başka? Başka, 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 başka. Neyse ki ayaklıkları kırınca gemi düşmüyor. <laughs> Başka, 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 başka atladığımız bir şey var mı? Başka atladığımız bir şey var mı? Sanki yok gibi. Her şeyi aldık gibi.
Okey. Bunu da en son çekirdeği parçaladık ve tamam. Let's go. Gerisi full metal. Hurda yığını, o yüzden çok da önemli değil. Şuradan 11.000, 15 milimetre, 30 milimetre, Flux Shell. Evet, bayağı bir mermi yapmam lazım. Ama F2'ye gel. Hayır, yanlış. F3'e gel. Hayır, o da yanlış. F2. Ha, bu factory işte, ha, fabrikaya attık ya göstermek için. Small Vessel 2020 SV Fighter 2 Factory. Oo. Zaten elimdeki malzemelerle birçoğu bitmiş de asıl önemli olan işte bu Optronic Bridge ve Matrix. Böyle hangi tuş bu? Shift'e bası tutarak böyle hepsini tıklıyorum ki az önce ha bunun drill'i vardı zaten, tamam. Gerekli malzeme oldu mu baksan ne biçim arttı hayvan gibi. <laughs> Atıyorum mesela full yakıt tankının içinde bir tane karbon var. Geri kalanına ihtiyaç yok ama bir tane karbonu almak için onu parçalıyor, diğerlerini de katıyor olarak diğer malzemeleri de. O açıdan bu harika düşünülmüş. Ha dur bakayım, aşağıda da varmış. Şöyle, şöyle. Okey, yapamıyoruz. Gel bakalım buraya. Şöyle, bu arada elimdeki yakıt. <laughs> Diğerini full dolduran yakıt bunda sadece %10 arttırdı. Güzel. Başka bir şey. Ha, bunları yanlış yere attım. Bunlar burada değil. Diğer tarafta olacak.
Başka bir şey. Başka bir şey yok. P'ye gel bakayım. Device. Bir autogroup yap. Turrets. Generator, thruster, warp drive, mounted weapon. Bunlara dokunma. Sadece turret'ları yok et. Aa, en önemli şeylerden bir tanesi. Home spawn. Clone chamber ve home spawn. Onlar inanılmaz önemli detaylar. Unutmayın sakın. Aa, havalanamıyorum. <laughs> Thrusters. Vah. Motorları acayip güçlü. İticiler acayip güçlü. Direkt maksimum hıza direkt direkt çıktı. Ve planet, tamam, gezegende olduğumuz için sağ tarafta da drilllerimiz var. %9 enerji kullanımı bak. 3 tane şey çalışıyor. Constructor çalışıyor. Shield charge oluyor. Ve thruster'lar çalışıyor. Havadayız yani. Ve sadece %9 kullanıyor. Biraz abartmışım şeyi, güç kaynaklarını. Biraz abartılı jeneratör kullanmışım belli ki. Evet. Buraya ulaştık. Magnezyum. Magnezyum asteroid. Benim 2'de. Hiç şey değiştirmeden. Neydi onun adı? Hiç drill'e geçmeden. Tabii ki bunun için Capital Vessel'ınızın biraz hızlı hareket etmesi lazım ki işkenceye dönmesin. Gezegene inmeden önce çok uzun oluyor videolar. Burada bitirelim bunu. Bu bölüm zaten bunları göstermek için de. Hani şu Capital Vessel'ı vesaire göstermek için de. Gezegene inip bakarım. İlginç bir şey varsa bir sonraki bölümde tam olarak oradan, bu gezegenden devam ederiz. Neymiş gezegenin adı? Nugloi'den. O zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.